Ve neler olabilir? iki bin yirmi dört yılına ilişkin beklentilerimiz ne yönde? Yatırımcılar bu hafta nasıl bir karar vermeli? Önümüzdeki haftanın hazırlığını nasıl yapmalı? Bireysel emeklilik sisteminde önemli bir tüyo vereceğim. Bu da önemli. Diğer yandan makas fiyat farklılığı ile alakalı bir açıklamam olacak. Bu tarafı da dinlemek isteyen arkadaşlarımıza önemli bilgiler vereceğim. Borsa İstanbul yüz Endeksi yedi bin altı yüz altmış iki puan seviyesinde sıfır nokta seksen iki puanlık değer kaybı bugün de devam etti. Bu baskılanma ve teknik olarak düzeltme hareketleri devam ediyor. yedi bin beş yüz sekiz bin puan aralığı geçerliliğini koruyor. yedi bin yedi yüz puan seviyesi önemli bir destek seviyesiydi. Bugün ilk defa yedi bin yedi yüz puan seviyesinin altında kapanışlar yaptı. Borsa tarafında orta ve uzun vadedeki beklentim pozitif. Özellikle borsa tarafına yeni girecek veya giriş için fırsat kollayanlara da endeks tarafı aslında bir fırsat sunduğunu da söyleyebilirim. Özellikle hisse senetlerini çeşitlendiren, e, kredili işlem yapmayan, acil ihtiyacı olan parayla bu piyasaya girmeyen yatırımcılar borsa tarafında iki bin yirmi dört yılında kazanmaya devam edecek. O yüzden e, dokuz bin puan hedef seviyemi korumaktayım. Yine e, satış için fırsat kollayan arkadaşlarımızın da borsa tarafında aceleci davranmaması gerektiğini de söyleyebilirim. Dolar T L kuru yirmi dokuz on üç lira seviyesinde, yirmi dokuz lira seviyesinin üzerinde yerleşti. Artık kademeli olarak bu yükseliş trendini devam ediyor. yirmi dokuz on, yirmi dokuz yirmi, yirmi dokuz otuz derken yirmi dokuz altmış, yirmi dokuz yetmiş lira seviyesinde hedef alan bir trend var karşımızda. Görünüm pozitif. Özellikle Euro dolar paritesindeki yatay seyir bir sıfır dokuz yetmiş iki seviyesinde. Tabi bu hafta için bir sıfır dokuz seviyesinin altına sarkabilir uyarım vardı pazartesi günkü videomda. Bu uyarım halen geçerli. Bir puanlık bir düşüş ihtimali var. E, o yüzden e, bir sıfır dokuz seviyesinin altındaki rakamlara dikkat edelim. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar burada bir fırsat oluşumu tekrar yakalayacak. Bugün dar bant aralığında işlemler gerçekleştirdi Euro dolar paritesi. bir sıfır dokuz otuz dört, bir sıfır dokuz seksen dört seviyesinde işlemler gerçekleştirdi. Dolar endeksi yukarı yönlü hareketlerini, tepki alımını gerçekleştirince Euro dolar paritesindeki yatay süreçte biraz daha e, kendini satıldığı bir seyre bıraktı akşam saatlerinde. Yine bir sıfır dokuz seviyesinin altına sarkma ihtimali var ama bizim hedefimiz neydi? bir on iki, bir on beş. Burada sadık bir şekilde beklemeye devam ediyoruz. Ons altın iki bin otuz üç dolar seviyesinde.
Yine pazartesi günkü videomuzda iki bin kırk iki bin altmış belki iki bin yetmiş dolar seviyesinde hedef alınabileceğini, ancak bu hafta için iki bin belki bin dokuz yüz doksan beş dolar seviyesine kadar bir sarkma olabileceğini anlatmıştım pazartesi günkü videomda. Yine aynı öngörüm geçerli. Yine iki bin iki ve bin dokuz yüz doksan beş dolar destek seviyeleri var. Buralar test edilebilir. Tabii ki yine yukarı yönlü hareketler hızlıca devam edecek. Ancak şu anda sakin, yatay bir yıl sonu kapanışı olduğu için dar bant aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Ama aşağıda alanımızın olduğunu tekrar belirtmek isterim. Özellikle e, ons tarafı ile ilgilenen arkadaşlarımızın iki bin yirmi dolar destek seviyesi, güçlü destek seviyesi, iki bin yirmi dolar seviyesi aşağı yönlü kırıldıktan sonra bin dokuz yüz doksan beş dolar seviyesine hedef alan bir bantta dalgalanabilir. Dikkat edin. Gram altın T L fiyatı bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz yetmiş beş lira aralığında. Gram altın yine dolardan destek gördüğü için ons taraftaki aşağı yönlü hareketlere çok tepki vermiyor. Bu hafta bin dokuz yüz seksen üç lira seviyesiyle rekor tazeledi. En yüksek seviye yine görüldü. Hedef iki bin lira seviyesi. Daha önceki videolarımızda sık sık ifade ettiğim gibi. Yine iki bin yirmi dört yılındaki hedeflerimiz malum. Her düşüş bir alım fırsatı. Yine iki bin dolar veya bin dokuz yüz doksan beş dolar seviyesine gerileyen ons altının karşısındaki gram kaça tekabül ediyorsa oradan yine alım yapmak lazım. Elinde altın bulunduran yatırımcısına satış için acele etmeyin. Yeni rekorlar yolda, yeni zirveler yolda. Bunu sık sık zaten ifade ediyorum. Altın borçlanmayın iki bin yirmi dört yılı için. Eğer borçlanmak zorunda olan, zorunluluğunda olan kişiler, arkadaşlarımız da kafasına önce iki bin yedi yüz lira seviyesini, sonra üç bin lira seviyesini yazsın, kenarda beklesin. Yani benim böyle bir maliyetim oluşacak. Borçlanmalı mıyım, borçlanmamalı mıyım diye hesabını, kitabını ona göre yapacak. Ee, işte farklı tercihleri varsa da onları gram altın tarafındaki üç bin lira seviyesini kafasına yazması gerekiyor. Yine iki bin yirmi dört yılı için döviz olarak da borçlanılmamalı. Yine daha önceki videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi otuz lira seviyesine yıla başlarız. otuz beş otuz altı derken kırk beşli seviyeler karşımızda olabilir. Bugün gümüşün ons fiyatı rasyodan kaynaklı pozitif ayrıştı. yirmi dört nokta otuz iki dolar seviyesinde yüzde bir değer artışıyla günü tamamlıyor. Ee, yukarıda yirmi altı direnci var. Burayı takip etmeye devam ediyoruz. Gümüşün gram fiyatı şu anda yirmi iki yetmiş beş lira, yüzde bir primle günü tamamlıyor. Ons, ons gümüş tarafından aldığı destekle gümüşün gram fiyatı yirmi iki yetmiş beş. Burada yine yirmi dört yirmi altı lira seviyelerini beklemeye devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılında otuz dolar seviyesinin üzerinde ons gümüş, otuz lira seviyesinin üzerinde gümüş gram fiyatı beklemeye devam ediyoruz. Düşüşler alım fırsatı, elinde gümüş bulunduran yatırımcısının satmaması, sabırla beklemesi gerekiyor.
Yine petrol fiyatlarında pazartesi günkü videomda yetmiş yedi dolar seviyesindeydi. Düşüşlerin kalıcı olmayacağını, tekrar yükseliş yönlü hareketler beklediğimi, pompa fiyatlarına zam olarak yansıyacağını ifade ettim. seksen nokta on beş, yüzde sıfır altmış beş artıda günü tamamlıyor. Biraz daha seksen dolar seviyesinin üzerine atak gerçekleştirerek seksen seksen beş dolar seviyesine yerleşmek isteyen bir trend var karşımızda. Büyük bir ihtimalle yine e, karşımızda e, bir pompa fiyatlarına yeni zamlar gelebilir. Bitcoin yüzde dört nokta on dokuz primli hızlı bir yükseliş gerçekleştirdi. kırk üç bin dokuz yüz altmış bir dolar seviyesinde. Daha boğa piyasası başladığına dair bir emare yok. Yükseliş var ama bir emare yok. Ee, işte kırk kırk dört bin dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. Yine aşağıda otuz sekiz bin dolar seviyesiyle alakalı öngörüm vardı. Pazartesi günü ifade ettiğim gibi. Yine bu beklentim devam ediyor. Panik yapmaya gerek yok. Ee, yine sterlin dolar paritesinde pozitif görünüm devam ediyor. bir yirmi altı yetmiş yatay bir seyir var. bir otuz seviyesinin üzerindeki rakamsal değerleri beklemeye devam ediyoruz. Sterlin tarafında hem sterlin dolar paritesinde hem sterlin T L paritesinde görünüm pozitif yönde devam ediyor. Genel itibariyle piyasalar yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararına odaklandı. Saat on dörtte yılın son faiz kararını açıklayacak Merkez Bankası. Piyasaların genel kanısı iki yüz elli baz puanlık faiz artıracağı yönünde. Ancak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası sürprizleri çok sevdiği için geçen ayki e, faiz kararında piyasanın beklentisinin üzerinde bir faiz artırımı yaparak yine piyasayı şaşırtan bir hamle yapmıştı. Eğer yarın bir sürpriz yapmayacaksa e, yine iki yüz elli baz puanlık bir faiz artırım ihtimali var. iki bin yirmi dört yılında iki yüz elli baz puanlık faiz artırım ihtimali var. Yani yüzde kırk beş seviyesinde bu işi bitirip kenara çekilen bir Merkez Bankası karşımızda olacak. Burada metin önemli. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın toplantı metninde artık yavaş yavaş bu işin sonuna geldik diye cümleler duyacağız. Piyasayı hazırlayacaklar. Ondan sonra belki beş yüz baz puanlık bir faiz artırımıyla bunu ikiye de bölebilir, tek hamlede de yapabilir iki bin yirmi dört yılında. Kenara çekilecek. Aynı Amerika, Avrupa, diğer merkez bankaları gibi piyasaları yakından takip etmeye devam edecek. Aslında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu yeni ekonomi modeli dünyadaki merkez bankalarıyla beraber entegre, beraber hareket ediyorlar. Ne yapıyorsa aynısını yapıyorlar. Ve e, beraber hareket ettikleri için Amerika Merkez Bankası Fed, Avrupa Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gibi merkez bankaları aynı anda faizi artıran, aynı anda bekleyen bir model belirledi. Bu yönde politikalara halen devam ediyor. Sonuç şu, enflasyon gerileyecek mi kısmı e, önemli. Ben enflasyon düşmeyeceğini sık sık zaten ifade ediyorum. Kalıcı bir enflasyon var karşımızda. Bakalım iki bin yirmi dört yılı bize neleri gösterecek. Özellikle iki bin yirmi dört yılında ocağın on beşinden sonra yine tansiyon yavaş yavaş artar. Yeni hikayeler oluşur. Bu yeni hikayelerle birlikte piyasalarda artık E, yeni fiyatlamalar başlar. Şimdi Noel tatili için biraz daha yatay seyrini sürdüren bir trend var. Bireysel emeklilik arkadaşlar. Bireysel emeklilik sistemine malum iki bin üç yılında girmiştik. iki bin yirmi üç yılındayız. Yani tam yirmi yıl olmuş. Türkiye'nin bireysel emeklilik sistemine gireli tam yirmi yıl olmuş. elli altı yaş şartıyla on yıl şartı var malum biliyorsunuz. elli altı yaş ve on yılı dolduranlar bu bireysel emeklilik sisteminden emekli oluyor. yüzde otuz devlet katkısı var. Şimdi bu akşam önemli uyarım şu. Bireysel emeklilik sistemine giriş yapacak arkadaşlarımızın devlet katkısından tamamen faydalanması için Aralık ayı onlar için en ideal ay. Belirlenmiş olan bir oran var. O belirlenmiş olan oran iki yüz yirmi bin civarındaydı en son hatırladığım kadarıyla. Bunun yıllık priminin hepsini yatırdığın zaman yüzde otuz devlet katkısını alıyorsunuz. Yani bireysel emeklilik devlet katkısına yararlanmak için şurada önümüzde on günlük bir süreciniz var. Bireysel emeklilik sistemine giriş yapmak isteyen, devlet katkısını almak isteyen arkadaşlarımız bu önümüzdeki on günlük süreci iyi değerlendirsin. iki. Bireysel emeklilik sisteminden süresini ve yaşını doldurmuş arkadaşlar var. Bunlar da emekli olacak. Sevgili dostum, bireysel emeklilikte sisteminden emekli olmak için en ideal ay Mart ayıdır. Bütün devlet katkısından faydalanman için en ideal ay Mart ayıdır. Mart ayına kadar bekle. Tekrar etmekte fayda var. Bireysel emeklilikte ilk kez girecekler, devlet katkısını tamamen almak isteyenler. Önümüzde on gün var. otuz bir Aralık tarihine kadar bu işi bitirin. Bireysel emeklilik sisteminden emekli olmuş veya müracaat edecek arkadaşlarımızı da Mart ayını işaret ediyorum. Mart ayına kadar bekleyin. Daha sonra <clears throat> diğer önemli bir uyarım da bugünlerde yine sosyal medyada veya televizyonlarda veya gazetelerde şu haber akışı var. Bankalarla kuyumcular arasındaki fiyat farkı, resmi kur tarafındaki fiyat farkı. Sevgili arkadaşlar, altın tarafında üç tane ayrı kur var. bir. Resmi kur. O sizin televizyonda, internette gördüğünüz kurlar. Hiçbir geçerliliği yok. Sadece K K M dönüşlerdeki uygulanan kur resmi kur. iki. Bankacıların uygulamış olduğu kur. Bankasına göre fiyatlar değişiyor. üç. Fiziki tarafta kuyumculardan fiziki olarak aldığınız altın fiyatları. üç tane kur var karşımızda. Karşımızda üç tane kur olunca banka ile işlem yapan, serbest piyasa ile işlem yapan zaten bunu biliyor. Ancak bunun bugüne kadar normalleşmemesi çeşitli mağduriyetlere neden oldu. Mesela bir bankanın makas aralığındaki elli altmış liralık alım satım farkı müşterileri, insanları fiziki altına yönlendirdi ve ekonomiyi tekrar yastık altına itti. Dolayısıyla insanlar varlıklarını e, alım satım makas aralığı serbest piyasalarda beş lira on lira olduğu için Yastık altına giden bu paralarda hırsızlık riskine karşı insanlar bir risk almak zorunda kaldı. Yine bankaların makas aralığı açık olduğu için burada da her ne kadar uygun görülse de alma fiyatı, satın alma fiyatı uygun görülse de bir de bozmaya bak bakalım. Mesela örnek veriyorum. Bugün gittin bankadan yüz gram altın aldın. Tamam. Neyi hedefliyorsun? Mesela bir yıl beklemeyi hedefliyorsun. Eyvallah, güzel. <coughs> Peki senin bir hafta sonra acil, insanlık hali ya bu. Acil paraya ihtiyacın var. Bu altını da bozdurman lazım. elli lira altmış lira aşağısına bozduracaksın. Burada da ciddi bir mağduriyet var. Yine kuyumculara gelen fiziki altın alan, gram altın alacak vatandaşlar da e, televizyonda bu kadar yazıyor. İşin magazin tarafında onlar. Biliyor ya zaten aradaki farkı. Onu istismar ediyor, kullanmaya çalışıyor. Yani televizyonda bin sekiz yüz seksen lira, niye burada bin dokuz yüz yetmiş altı lira diyor. Git televizyona ver bakalım parayı alıyor mu? O işin magazin tarafı, resmi kur tarafı. K K M dönüşleri var ya arkadaşlar. Hani siz K K M'de altın mevduatınız var. Vadeniz doluyor. Sonra sizin e, altın karşısındaki T L'nizi size veriyorlar ya. Tutup da size bin dokuz yüz yetmiş altı liradan gram altın fiyatı vermeyecekler. Çünkü siz fiziki verdiniz. O parayla da fiziki altınızı yerine koyacaksınız değil mi? Siz bin sekiz yüz seksenden alıyorsunuz. Aradaki farkı cebinizden veriyorsunuz. Ve sistem size resmi kurun üstünde bir fiyat vermez. iki bin yirmi üç yılında malum altın kotası ithalat tarafında bir kota uygulanmıştı. Bu kotayla beraber, ithalat tarafındaki bu kotayla beraber zaten fiziki altına, külçe altınlara iki bin dolar işçilik geldi. Ve bu ithalat yasağı ne zaman biterse fiyattaki normalleşme de o zaman başlar. Ya böyle bir karmaşa var. Bu karmaşaya karşı da bugünlerde haber yapıldığı için, denk geldiği için söylüyorum. Açıklamak için söylüyorum bunu. O yüzden bu üç fiyat farkı oluşumu devam edecek. Ne zaman ki Hazine Maliye Bakanlığı, B D D K veya Bankalar Birliği artık normalleşiyoruz der, o zaman normalleşir. Ama şu anda herhangi bir normalleşme yok. O yüzden bankadan alım satım yapanlar bankacılık tarafıyla muhatap olacaklar. Fiziki altın alım satım yapanlar da kuyumcularla muhatap olacaklar. Kimin menfaati neredeyse. Ama sonuca baktığımız zaman burada devletin herhangi bir menfaati yok. Her anlamda zararda. Nasıl zararda? Mesela siz makas aralıkları açıyorsunuz, insanları altına yönlendirmiyorsunuz veya günlük alım satım yapmasını istemiyorsunuz, engelliyorsunuz. Eyvallah, sizi de anlıyorum ben. Ama bu makas aralığından dolayı kayıt dışına çıkıyor para ve zarar ediyorsunuz. Yani aslında bir şeyi mantıklı yapmanız gerekirken aslında mantıksız bir hale getirmiş oluyorsunuz. Bu sefer fiziki altın tarafında insanlar varlıklarını evinde bulundurduğu için hırsızlık riskini de üzerine almış oluyor. Burada da tüketici veya vatandaş mağdur oluyor. Bu işin kazananı yok Türkçesi. Aslında eskisi gibi olsa, bundan üç yıl öncesi gibi Her şey süt liman olsa ne güzel olacaktı. Ama yok. Yarım gramı basımını iptal ediyorsunuz. sıfır virgül yirmi beş gramı satışını iptal ediyorsunuz. E, altın ithalatına kota uyguluyorsunuz. Amaç ne? Fiziki altınlar bizim için risk. Kimse altın almasın. Belki seneye bir gram altınlar yasak olacak. Belki ondan sonraki sene on gram altınlar yasak olacak. Ama alıştırmaya başladılar. O yüzden fiziki altın tutanlar ne kadar kıymetli bir hamle yapacağını önümüzdeki yıllarda bir kez daha görmüş olacak. Zahmet olmadan rahmet olmuyor kıymetli arkadaşlar.